Hareket etme, öyle kal.
Onur.
Tamam, bul bakalım.
Neredeler?
Söylemem ki.
Bence önce şuraya bakalım.
Bilmem ben. Ben seni takip ediyorum, tamam mı?
Devran nerede olabilir?
Sesinizi çıkartmayın. Ya Devran.
Kaç kaç kaç.
Devran.
Aa, burada söyle. Hayır, ben burada saydım.
Devran çok erken çıktın. Çok erken çıktın.
Niye erken çıktım? Ben seni bulacaktım.
Kim? Kim sobeledi?
Ben söbeledim.
Tamam.
Onur. Burada da mı acaba?
Bilmiyorum artık.
Burası karanlık. Buraya girmez bence.
<laughs>
Hemen söbeleyeceğim seni. Söbe.
Onur. Onur oraya saklandın ama bir dahakine çok güzel bir yere saklan.
Oğlum ayakların hep dışarıda, gördüm seni. Gel.
Şimdi anne buldu herkesi.
Evet.
Ebe kim oluyor?
Bu sefer Devran. Sen sayacaksın.
Tamam, Devran mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Devran.
Önce onu buldum çünkü. Orada aynı duvarda.
Devran say burada. Say. Arkana dönmek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Az bekle, tamam, bekle bekle. Seni burada bulur. Kalk kalk, başka yere git, kalk.
Hayır.
İyi, sen bilirsin. 9, 10. Hadi bakalım. Annen de. Ne yaptı gördün mü?
Ama gördü.
Ama sen de hemen kendi açığa veriyorsun ya.
Ya olmaz ki böyle.
İnsan gibi bir saklanan olmadı ha. Bir dahaki turda arkadaşlar ben de oynayacağım.
Ama 9-10 diyecekti.
Bak göreceksiniz ne kadar güzel olacak.
Onur da mı buldu?
Onur seni de mi buldu?
Ben de
Yine mi aynı yere saklandın Onur?
Kalk kalk. Kalk. Aynı yere iki defa bir insan saklanır mı? Gözünü seveyim.
Gel gel gel, hadi çık gel.
İki defa saklandı aynı yere.
Tamam gel, o zaman şöyle yapıyoruz. Bu tur sen sayıyorsun, biz üçümüz saklanıyoruz, tamam mı?
Ama güzel saklanın.
Güzel saklanacağız.
Bak hemen çıkmak yok. Onur aynı yere saklanmıyorsun, tamam mı?
Tamam. Gel birlikte saklanacağız, tamam mı?
Güzel saklanın. Biraz bir heyecan olsun ya.
Tamam.
Hadi.
Heyecan mı istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Güzel saklanın, hemen bulunmayın.
Tamam, sen başla saymaya.
Hem de bir şey söyleyeceğim Devran. 20'ye kadar sayıyorum.
Tamam.
Ama güzel saklanın. Sesiniz çıkmasın. Arkadaşlar da keyif alsın videodan.
Tamam.
Başlıyoruz.
Hadi o zaman maskeleri takacağız, tamam mı? Ve babayı korkutacağız saklanırken. Bakalım ne tepkiler verecek, tamam mı? Ben bu korkunç maskeyi takacağım. Hadi saklanalım o zaman.
Evet, herkes saklandığına göre şimdi ben bunları nerede bulacağım üçünü? Dur bak. Aa, sen maske mi taktın? Ödüm koptu ya, ne yaptın sen? Maske nereden çıktı çocuk? Sen yine buraya mı? Aa, sen de mi maske taktın ya? Ne oldun sen? Siz maskeliler mi oldunuz ya? Bak beni korkutmaya başladınız. Kaçacağım evden en sonunda. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Durun ya, korkutmayın beni. Anne nerede? Anne maske yok değil mi? Bak biliyorsunuz ben maskelerden çok korkuyorum. Anne nerede? Çocuklar, bu maske işini bırakın bak. Bırak şu maskeyi.
Ama en iyisi sen dışarıya bak.
Biliyorsun ben korktuğumu. Bilmiyorum nerede anne ya?
Burada anne. Anne ya burada.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ya aşkım maskeyi çıkar ya, çıkar ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, nasıl korkuttuk ama?
Harbi korktum ben ya. Biliyorsun maskelerden kork.
Nereye gidiyordun? Evden mi çıkıyordun? Evden bildiğin korktun mu sen?
Ama biliyorsun maske. Korktum tabii.
İyi o zaman bir görev başarılı demek ki seni iyi korkutacaktık çünkü.
Evet beni korkuttu ama gerçek korktum ha.
Başardık çocuklar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bildiğin evden gidiyordun ama.
Bir şey söyleyeyim mi? O çığlık birden çıktı ya.
Evet.
Harbi korktum ha.
Gerçek.
Tamam, oyun burada bitti. Beni korkuttunuz. Çok sağ olun çocuklar. Sen bir şey söylüyor musun?
Hoşça kal. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.